Bir hastalığın kökünü kazımak inanılmaz zordur fakat imkansız değildir. Küresel aşı programları bin dokuz yüz seksende çiçek hastalığının başarıyla kökünün kazınmasıyla sonuçlandı. Doktor Edward Jenner, İngiltere'de sütçü kızların nadiren çiçeğe yakalandığını fark etti. Bunun sebebinin daha önce benzer fakat zararsız bir hastalık olan inek çiçeğine yakalanmış olmaları olduğu sonucuna vardı. Ek olarak inek çiçeği hastalığına yakalanan çok az kişi çiçeğe yakalanıyordu. Jenner, inek çiçeği geçirmiş küçük bir erkek çocuğunu çiçek hastalığına maruz bırakarak bu analizi test etti. Erkek çocuk çiçek hastalığına yakalanmadı. Böylece Jenner bu işlemi başka kişilerle sürdürdü ve bu aşının ilk kullanımıydı. Toptan ortadan kaldırılmış olan çiçek hastalığı dünya çapında aşılama sayesinde artık ciddi bir tehdit değil. Bu hastalığın doğal olarak ortaya çıkan son vakası bin dokuz yüz yetmiş yedide Somali'de görüldü. Bu hastalığa bağlı olarak bildirilen son ölüm ise bin dokuz yüz yetmiş sekizde İngiliz bir laboratuvar işçisinin bir araştırma enstitüsünde tutulan canlı çiçek virüsüne kazayla maruz kalmasıyla gerçekleşti. Dünya Sağlık Örgütü bin dokuz yüz seksende çiçek hastalığının kökünün kazındığını ilan etti. Her ne kadar bir hastalık olarak çiçeğin kökü kazınmışsa da virüsün tek kaynağı son derece korunaklı birkaç laboratuvarda saklanmaya devam ediyor. Dünya Sağlık Örgütü'nden uzman bir komite bin dokuz yüz seksen altıda bu virüs depolarının imha edilmesini önerdi. Ancak virüsün D N A'sını inceleme projesi depoların imhasını engelledi. Bilim insanları virüsün yok edilmesi yönündeki ve aleyhindeki argümanlarını dile getiriyor. Çiçek hastalığı depolarının imhası yönündeki en güçlü argüman, virüsün teröristler tarafından biyolojik savaş amaçlı kullanımı. Depoların imhasına karşı olanlar virüsün inceleme amaçlı tutulmasını istiyor. Karar verme sürecine katılan tecrübeli Avusturyalı bilim insanı Profesör Frank Fenner, sorumlu eylem tarzının virüsü yok etmek olduğunu iddia ediyordu. Virüs yok edilse bile çiçek aşıları yine de saklanacak. iki bin iki yılında Dünya Sağlık Örgütü oylamasında kalan çiçek virüsü stoklarının saklanması yönünde karar çıktı. Canlı virüs stoku yeni tedaviler ve aşıların araştırılmasına kullanılmak üzere dünyada sadece iki laboratuvarda sıkı güvenlik düzenlemeleri altında saklanıyor. Bazıları Jenner'ın kasten küçük bir erkek çocuğuna çiçek virüsü ile hastalık bulaştırmaya çalışmasının yanlış olduğunu düşünüyor. İlk başta Jenner, küçük bir çocuğu insan denek olarak acımasızca kullanmış gibi görünüyor. Jenner'ın yaptığı aslında yeni bir şey değil. Kendi zamanında sıkça rastlanan varyolizasyon adında bir uygulama.
Variolizasyon bu şekilde işliyor. Kişi sağlıklı ve zindeyken hayatta kalma ihtimali daha yüksek olacağından kasten çiçek hastalığı bulaştırılıyor. Aşı araştırmacıları artık hep birlikte her yıl dünya çapında büyük ölüm oranlarına yol açan bulaşıcı hastalıklara karşı aşı geliştiriyor. Ama bir yandan da sürekli olarak klinik deneyler için yeni teknolojiler ve yenilikçi yöntemler ortaya çıkıyor. Bu kolektif araştırma aşı araştırmacılarına enfeksiyonlar ve diğer konularla ilgili daha iyi bilgi sağlanması konusunda yardımcı oluyor.